Allahü samed. Lem
Gümrük ve Ticaret Bakanı Bülent Tüfenkci, Siirt'te P K K'lı teröristlerin yola döşediği mayının infilak etmesi sonucu şehit olan Piyade Er Mikail Yaşa'nın mevlidine katıldı.
yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Beraberinde Vali Mustafa Toprak, Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır ve AK Parti İl Başkanı Hakan Kahtalı ile birlikte Şehit Mikail Yaşa'nın evinin bulunduğu Yeşilyurt ilçesine bağlı Kendirli Mahallesi'ne gelen Bakan Tüfenkci'yi Yeşilyurt Kaymakamı Nesim Babahanoğlu ile İl Jandarma Komutanı Albay Şerafettin Yılmaz karşıladı.
La tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina.
Burada şehit askerin dedesi Şerif Yaşa ve babası Nevzat Yaşa'ya taziye dileklerini ileten Bakan Tüfenkci, devlet olarak her zaman yanlarında olduklarını söyledi. İl Müftüsü Ümit Çimen tarafından okunan Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından dua edildi. Şehit Mikail Yaşa'nın mevlidine çok sayıda resmi kurum ve kuruluş temsilcilerinin yanı sıra sivil toplum kuruluşları ile yakınları katıldı.
Görev yapan askerimize, polisimizin ruhları için, ahirete göç etmiş gazilerimizin ruhları için, Allah rızası için.